Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle hepinize hayırlı akşamlar diliyorum ve sizlerle birlikte muhteşem bir yelek örneği çalışacağız. İster anne yeleklerinde böyle kalın ve tok bir yünle, isterseniz daha zarif yünlerle çeyizlik yeleklerde çalışın. Hepsiyle harika duruyor. Bolca ajurlu basit bir model yapacağız. Bunun için benim elimde yine güzel böyle morun tonlarında bir renk tonum var. Ve ajurlu bir model olduğu için, yani bolca ajur olduğu için ince şiş tercih ediyorum. 3 numara misina şişim var arkadaşlar. Örneğimizin bir tane deseni toplam 15 tane ilmekten oluşuyor. Yani örneğimiz için 15 ve 15'in katlarından oluşan ilmek sayısı atıyoruz. Artı sonuna bir tane ara desen ilmeği 6 tane ekliyoruz ve 2 adet kenar ilmeği olacak şekilde oluşturuyoruz. Benim de tek desen çalışacağım çünkü bağlantıları yok örneklerin. O yüzden toplam kenar ilmeklerimle birlikte 23 adet ilmek atıyorum şişime. Hangi lastiği isterseniz onu çalıştıktan sonra ön yüzden örneğimizi kuruyoruz. Öncelikle ara desenimle başlıyorum. Bunun için 2 ilmek ters örüyorum kenar ilmeğimden sonra. Bir ilmek artırıp ve sıradaki 2 ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. Ve bundan sonra bir iki ilmek daha ters olarak çalışıyorum. Yani 6 ilmekli ara desenimizi su taşı olarak değerlendirip uyguladık. Ana desenime geldiğimde öncelikle bir ilmek arttırıyorum ve tekrardan iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru bir kesim yapıyorum. Arkasına 5 tane ilmeğimi ters olarak çalışıyorum. Ve 5 tersten sonra tekrar sıradaki 2 adet ilmeği alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum ve arkasına bir ilmek artırıyorum. Şimdi burada birinci desenim bittikten sonra ikinci desenime geçeceğim. Ama öncelikle ara örneğimi yapıyorum. Yani 2 ters, 1 dola, 2 ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorsunuz ve tekrar 2 ters. Buradan sonra yine ana deseni buraya kurup örneğimizi bu şekilde oluşturuyoruz. Başlangıcımız bu şekilde başladığı için sonunda aynı ara desenle kapatıyoruz. Tersine geldiğimizde bir işlem uygulamayacağız ve ilmekleri gördüğümüz gibi çalışacağız. 2 ilmek düz, 2 ilmek ters, 2 ilmek düz. Ana desenimde toplam 9 tane ilmeğim var. Bunun 2 tanesini ters örüyorum. Kalan 5 tanesini düz olarak çalışıyorum tersinde ve tekrar 2 ters. Ara desenimde yine ilmeklerimi gördüğüm gibi çalışacağım. 2 düz, 2 ters ve 2 ilmek düz.
Bu şekilde örneğimizin tersini de bitirmiş olduk ve geldik ön yüze. Yine kenar ilmeğimizden sonra 2 adet ters ilmeğimizi örüp önce sol kesimde başlamıştık. Şimdi burada sağ kesim yapacağız. Yani bu iki ilmeği alttan batarak bu şekilde keseceğiz ve arkasına bir tane ilmek artırıyoruz. Tekrar artırdıktan sonra iki ilmeğimizi ters olarak çalışıp örneğimize geliyoruz. Bir tane düz ilmek örüyoruz öncelikle. Sonrasında bir ilmek arttırıyoruz ve bu sol ilmek arkasındaki ters ilmekle birlikte yönlerini çevirdim. Arkadan alıp sola doğru kestim. Ortaya 1, 2, 3 adet ters ilmek ördüm. Çünkü kalan ters ve bu da düz ilmeğim. Bunların ikisini birlikte şöyle alttan batarak sağ tarafa doğru kesiyorum. Hemen arkasına kesimi yaptıktan sonra bir ilmek artırıyorum ve oluşan bir tane düz ilmeğim var. Onu da düz olarak örüyorum. Yine iki ters, alttan batıyoruz. Sağ tarafa doğru kestik. Bir arttırdık ve yine iki ilmek ters. Zikzak modelimiz bu şekilde. Önce sola kestik, sonra sağ, bir sonrakinde sol sağ şeklinde ilerleyecek. Yine tersine dönelim. Örneğimizin dördüncü sırası oluyor. Aynı şekilde gördüğümüz gibi çalışalım. 2 ilmek düz, 2 ilmek ters, 2 ilmek düz. Sonrasına 1, 2, 3 tane ters ördüm. Ortada kalan 3 tane düzüm var ve tekrar 3 ilmek ters. Genelde kenar ilmeklerimi söylemiyorum arkadaşlar. Belki orada sayınız da karışmasın. Yani 2 düz, 2 ters, 2 düz bizim desenimize ait. Başta bir de örmeden aldığımız kenar ilmeklerimiz var. Genelde oraları çok fazla söylemiyorum. Bakın kenar ilmeğimizi de örüyoruz. 2 düz, 2 ters, 2 düzden sonra. Geldik ön yüze. Ön yüzde yine kenar ilmeğimizden sonra 2 ters. Bu defa bakın sol sağ yapmıştık. Tekrar sol kesim yapacağız. Önce ilmek arttırdık. 2 ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kestik. 2 ilmek ters. Bakın oluşan ilmeklerimiz var ajur artırmalardan sonra. Bunların iki tanesini düz olarak örüyorum. İlmek artırıyorum ve iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. Bir tane ters ördüm araya ve tekrar iki ilmeği alttan batıp sağ tarafa doğru kestim. İlmek arttırdım ve iki tane düz örüyorum. Sonrasında iki ters, yine ilmek attım. İki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kestim. İki ters ve kenar ilmeğim.
6. sıraya tersine dönüyoruz. İlmekleri gördüğüm gibi çalışacağım. Kenar ilmeğimden sonra 2 düz, 2 ters ve yine 2 ilmek düz. Sonrasında ana desenim için 4 ilmek ters örüyorum. Bir tane düz ilmek ve yine 4 tane ters ilmek olacak şekilde ilmekleri gördüğümüz gibi çalışıp sıramızı tamamlıyoruz. Geldik ön yüze. Örneğimizin toplam 7. sırası olacak. 2 tane ilmeğimizi örüyoruz kenar ilmeğimizden sonra. Bu sırada sağ kesimle devam ediyorum. Yani alttan battım, ilmek arttırdım. Tekrar 2 ters. Bakın bu sırada oluşan ilmeklerimiz var zaten. Toplam ajur artırmalarıyla 3 tane ilmeğimiz oldu. Bunları düz olarak çalıştırdık ve hemen arkasına ilmek attık. Buradaki artmayı unutmayın arkadaşlar. Genelde unutuluyor. 3 adet ilmeğimiz kaldığımızda üçlü kesim yapacağız. Bu ilmeği sol kesim yapar gibi yönünü çevirip örmeden sağ şişimi alıyorum. Kalan ikisini bu şekilde kesiyorum. Örmeden aldığım bu ilmeği de onların üzerinden boşluğa bırakıyorum ve hemen yanına tekrar bir artırma yapıp 3 tane düzümü örüyorum. Tekrar ara desen için 2 ters, alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum, ilmek arttırıyorum ve yine 2 adet tersimi örüp kenar ilmeğimi de örüp sıramı ön yüzdeki son sıramızı çalışmış oluyoruz. Yine tersimize geldiğimizde başlangıçtaki ara desenimizde ilmeklerimiz 2 düz, 2 ters, 2 düz şeklinde çalışıyoruz. Artık ön yüzde hiçbir ters ilmeğim kalmadığı için burada 9 tane ilmeğimizin 9'unu da ters olarak çalışıp tersindeki son sıramızı bu şekilde uygulamış oluyoruz arkadaşlar. Buradan sonra yine en başa dönüyoruz. Yani videonun başındaki birinci sıramıza geri dönüş yapıp örneğimizi kuruyoruz. Ben yine aynı ipin güzel bir pembe tonuyla sizlere örneğimizi çalıştım. Dediğim gibi ince şiş örneğin daha oturaklı durmasını sağlıyor. Dilerseniz ara deseni farklı bir örnekte çalışabilirsiniz. Ben bunu yakıştırdığım için bu şekilde çalıştım. Dediğim gibi siz dilerseniz yine ora örneğe farklı bir model yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradan sonra dilerseniz birinci sırayı şöyle hemen birlikte tekrar edelim. Zaten artık kurulumu daha kolay oluyor. Kenar ilmeğinden sonra iki tane ters ilmeğimizi örüp yine sol kesimde devam ediyorum. Yani ilmek arttırıp iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum ve iki ilmek ters.
Burada hemen en başta yaptığım gibi önce bir ilmek arttırıp sıradaki iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. Ortaya 5 tane ilmeğimizi terse çevirip buraya 5 adet ters olarak örüyoruz. Yine kalan 2 tane ilmeğimiz var. Onları da alttan batıp sağ tarafa doğru kestik ve arkasına bir ilmek artırdık. İlmek artırmalar burada bazen unutuluyor. Yani hepimiz yapıyoruz. Oralara dikkat ederseniz örneğin karıştırılacak hiçbir yanı yok. Gerçekten çok basit bir örnek. Özellikle baktığınızda görmüşsünüzdür. Birinci desenden sonra ikinci desenin kurulumunda daha geniş bir örnek çıkıyor. Ve en az 2-3 desen çalıştıktan sonra bu şekilde güzel bir model haline geliyor. Benim sevdiğim, anlatmayı çok sevdiğim örneklerden bir tanesidir. Umarım sizler de beğenir ve çalışırsınız diyorum. Bir sonraki örnek videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Abone olup yorum yapmayı lütfen unutmayın.